Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Bunu herkes biliyordur. Espri ha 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 ha, biraz gülün ya. Evet, burada gördüğünüz üzere ülkeler var. Anam tutamadım. Heh, bakın şurada görmüşsünüzdür artık. Oğlum ne yapıyorsun? Orta Atlas.
Şimdi ortancı.
Evet Toprak, şimdi bana bir rakam söyle. Lan beni göster ya.
Şöyle.
Videoyu çeken kitap mı? Evet, hadi bana bir rakam söyle.
on yedi.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İsviçre.
İsviçre hangisiydi?
Aa, olayı söylemedim.
He, olay İsviçre'den diğer. İsviçre'den bir tane futbolcu söyleyeceğiz.
Evet. Bu kadar basit.
Mesela Tobar, Sata, Virüs.
Evet hadi. Sıra bende. Evet şimdi al kitabı.
Söyle.
Bakmıyorum ben. Beni göster ha.
Bakma. Ha.
Like atıp abone olun. Söylüyorum.
Söyle.
otuz iki.
yirmi sekiz. Bu otuz üç, otuz iki Slovakya.
Şükriye. Şükriye. Emma emma şükriye. Like atın.
Evet, like atın.
Evet hadi. Şimdi. Oğlum ben niye hep alkışlıyorum? Neyse hadi bana bir rakam söyle.
Tamam, hemen söylüyorum. otuz bir, otuz bir,
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
otuz bir.
He, otuz bir. Sırbistan.
Tadic, Tadic, Vlahovic.
Tadic. Vlahovic iyi oyuncudur. Söylüyorum, bakayım.
Öyle.
elli iki. Allah.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
Bu da sana kolay gelsin.
Zaynettinov. Zaynettinov. Beşiktaş'ın sol beki. Beşiktaşlılar biliyordur. Hala sakat kendi. Söyle.
Söylüyorum.
Bakma.
Söylüyorum. Ee, yirmi sekiz. Yok, yirmi dört.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Kuzey Makedonya.
Elif Elmas.
Dur anısını anlatayım mı Elif Elmas'ın?
Ee, PlayStation ben anlatacağım.
Hayır ben anlatacağım. Tamam.
PlayStation'da PlayStation beşte e-futbol oynuyoruz. Boş kale. Bak top top bu. Top top bu.
Sen ayağını göster.
Bu da benim ayağım.
Adam bir koyuyor şöyle.
Bir koyuyor topa.
Ta taraftarları uçuyor top yani.
Yani bu kadar ayak.
Evet.
Şöyle.
Kimdeydi?
Ben de ben söyledim, sıra sende.
Beni göster.
Hani tat.
altmış yedi.
altmış yedi.
Ne, nereye gidiyorsun?
Lan.
Lan oğlum orayı niye gösteriyorsun?
Ya.
Toprak düzgün tutsana şu kamerayı.
Ya. elli üç, elli dört, elli beş kaçsa?
Eee kaçtılar bir.
elli altı, elli yedi, altmış dört.
He. La biz kaç demiştik?
Tamam yine şöyle.
Tamam, elli yediden devam, altmış iki.
elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki.
Beni göster.
Hadi şöyle bakalım.
Yok.
Tamam hadi.
Toprağı görmeniz lazım şu an. Evet hadi. Şimdi söyle.
on yedi.
bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum beni göster. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. İsviçre'yi yaptık. Hadi on sekiz olsun İtalya.
Donnarumma.
Toprak düzgün tutsana şu kamerayı.
Tutuyorum ya.
Tamam hadi.
Elim ağrıdı. Kaçtı?
seksen iki.
Yeter. Ben, ben bunu ters mi tutuyorum? Kaçtı?
seksen iki.
altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış seksen iki.
Hı hı. Yok seksen direkt.
seksen.
Hangi ülkeydi o?
doksan. seksen.
O şey doksan değildi ki, bu doksandı.
Kaçtı?
seksen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
O ne, hangi ülke ne?
Nijer. Nijer.
Nijer. Ee, beni göster.
Hadi tat. Ne diyorsun?
Allah bilir. Bilmiyorum.
Ha. Ha, sen tut. Sen beni göster.
Yo ben seni göstermeyeceğim.
Ne? Elim ağrıyor.
Tamam hadi bu da son olsun. Evet. Hadi söyle.
Söylüyorum. yetmiş dört. Uğurlu
yetmiş dört.
Tamam, bu kaçtı? altmış, altmış, altmış bir, altmış altı, altmış yedi, altmış altmış dokuz, yetmiş. Kaç demiştin?
Ne yetmiş dört.
yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Ha, bu yetmiş dört pardon. Şad. Şad'dan söyle.
Oha.
Hadi beni göster.
Arkadaşlar.
Tamam hadi beni göster. Evet, Şad'dan bir ülke.
Ee, hadi. Ee, bilmiyorum. Ülke mi? Zaten.
Evet hadi sıra takipçilere soruyorum. Ver ben göstereceğim. Hem sen hangi altı bileceksin ki?
Arkadaşlar ben söylüyorum ilk başta. Ee, e, Kanada.
Kanada'dan bir futbolcu söyleyeyim bir de. Ta, hadi hadi takipçilerimsiniz diye kolay soracağım. Bir de Güney Kore'den sorun. Hepinizi seviyorum. Bye.
Bye.